Günaydın. Bugün 11 Ocak. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Fed Başkanı Powell dünkü konuşmasında para politikası konusunda yeni bir şey söylemedi. Amerikan endeksleri dün %0.5 ile %1 arasında yükseldi. Yurt dışı borsaların bugün güne genelde pozitif tarafta başladığını görüyoruz. Amerikan endeksleri vadeli tarafta da bu sabah yukarıda. Asya borsaları genelde pozitif. Dün satıcılı kapanış yapan Avrupa borsalarının güne olumlu tarafta başlaması bekleniyor. Dolar endeksi, ABD tahvil faizleri, ons altın fiyatı güne başlarken yatay. Global tarafta bugün önemli bir veri akışı bulunmuyor. Amerika'da yarın Aralık ayı enflasyon TÜFE rakamları açıklanacak. İçeride bugün Kasım ayına ilişkin cari işlemler dengesi verileri gelecek. Borsa İstanbul tarafında ise son bir haftadır artan satış baskısı dün de devam etti. BIST endeksi günü %3,54 oranında değer kaybıyla tamamladı. Borsa İstanbul'un bugün güne dünkü seviyelerde başlamasını öngörüyoruz. Kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında seans içinde yukarı yönlü denemeler beklenebilir. Endekste gün içinde yaşanabilecek yukarı yönlü tepkilerin teknik olarak kalıcı hale gelmeye başlayabilmesi için 5300 ara direnç seviyesinin üzerine dönülmesi gerekiyor. Bu seviyenin altında kısa vade için yukarı hareketlerin sınırlı kalmaya devam edeceği, düzeltme hareketinin süreceği genel anlamda söylenebilir. Günlük bazda desteklerimiz 4850 ve 4700 seviyelerinde. 4700 seviyesi aynı zamanda stop loss noktası olarak da izlenebilir. Hisse tarafında endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak Aselsan, Galata Wind, Garanti Bankası, Gen İlaç, Koza Anadolu, Kordsa, Migros, Özak Gayrimenkul, Turkcell, Türk Telekom, Türk Hava Yolları, Yataş hisseleri olumlu tarafta takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.